Heyecan verici bir konuyla devam edelim. İşte sizin için tartışmalarda üstünlük sağlayacak ve diğerlerini rahatsız edecek 3 psikolojik taktik. İlk olarak birinin alnına doğru bakmak. Göz seviyesinin hemen üzerinde kaşların arasında odaklanmak karşınızdakini dengesiz hale getirir. Böylece size yalan söylemekte veya sizi etkilemeye çalışmakta zorlanırlar. İkinci olarak birisi benden hoşlanmıyor gibi hissettiğimde onlardan basit iyilikler istiyorum. Örneğin masadan bana bir içecek geçirmelerini veya küçük, kolay işleri yapmalarını istiyorum. Sonra teşekkür edip gerçekten yardımcı olduklarını söylüyorum. Genel olarak insanlar kendi davranışlarını anlamaya çalışır ve bilinçaltında size yardım ederek olumsuz görüşlerini yavaşça olumlu yönde değiştirirler. Üçüncü olarak yalan söyleme konusunda kötü olduğunuzu taklit edin. Böylece gerçekten yalan söylemeniz gerektiğinde insanlar sizin doğruyu söylediğinizi düşünecek. Bu teknikleri ve daha fazlasını e-kitabımda topladım, profilime bak.